Tane tane eller var yüzünde, yüzünde.
Lan o şarkı değil bu, o şarkı değil. Allah'ım nereden aldılar bunu yarışmaya ya?
Karıştırmışım.
Beyoğlu'nda gezersin, Banu Alkan'ı ezersin. Ah, programda söversin, yolda görsen döversin. Ah Afrodit, çık çık çık, vah Afrodit, çık çık çık. Kara Murat, Deli Murat yine dellendi. Ah Afrodit, çık çık çık, vah Afrodit, çık çık çık. 60, 70, 80, 90 tahtalar noksan. Mavi gözlük takarsın, tüm kızlara bakarsın. Ah, düğmeleri açarsın, seksi şovlar yaparsın. Ah taş delen, çık çık çık, vah taş delen, çık çık çık. Banu Alkan kadar taşlar düşsün kafana. Ah taş delen, çık çık çık, vah taş delen, çık çık çık. Banu Alkan bizzat kendi düşsün kafana. Aha vallahi düştü.
Vallahi düştü ha.
<laughs>
Doğru okuduk demek ki.
Tabii canım, güzel okuduk şarkıyı.
<laughs> Tabii canım.
Ama Armağan burada olsa kesin beğenmezdi ha.
Tabii canım, kesin beğenmezdi meymenetsiz adam.
Meymenetsiz. Bizi görmüyordur değil mi?
Yok canım, görmüyordur.
İyi. Meymenetsiz ha.
<laughs>
<laughs> Meymenetsiz ha.
Meymenetsiz.